Dedeciğim, orman nedir?
Doğal olarak yetişen veya emekle yetiştirilen ağaç ve ağaççık toplulukları yerleriyle birlikte orman olarak tanımlanır. Bununla birlikte orman yalnızca ağaç ve ağaççıklardan ibaret değildir. Orman ağaçlar, hava, su, toprak ve diğer otsu ve odunsu bitkiler, mikroorganizma ve hayvanlarıyla kendine özgü kapalı bir dünya, bir ekolojik sistemdir.
Peki ülkemizde çok orman var mıdır?
Dünyada bir ülkenin orman bakımından kendine yeterli olabilmesi için topraklarının en az yüzde otuzunun verimli ormanlarla kaplı olması gereklidir. Ülkemiz alanının yaklaşık yüzde yirmi yedisi ormanlarla kaplıdır. Bu oran dünya normlarına yakındır.
Ormanlarımızı koruyalım. Ormanlarımızın yüzde on üçü verimli orman, yüzde on dördü verimsiz ormanlardır.
Ancak verimsiz ormanların verimli hale getirilebilmesi için el birliğiyle hep birlikte üzerimize düşen görevi yapmalıyız.
Ormanlarımızın bölgesel dağılımını söyler misin?
Ormanlarımızın bölgesel dağılımı şöyledir. yüzde dört Güneydoğu Anadolu bölgesi, yüzde sekiz Doğu Anadolu bölgesi, yüzde on bir İç Anadolu bölgesi, yüzde on beş Marmara bölgesi, yüzde on sekiz Ege bölgesi, yüzde yirmi Akdeniz bölgesi ve yüzde yirmi dört Karadeniz bölgesi. Görüldüğü gibi orman bakımından ülkemizin en zengin bölgesi Karadeniz bölgesi. En fakir bölgesi ise Güneydoğu Anadolu bölgesidir.
Dedeciğim, Dünya Ormancılık Günü ne zaman kutlanır?
Her yılın yirmi bir Mart günü Dünya Ormancılık Günü olarak kutlanmaktadır.
Bir gün değil, her gün ormancılık. yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü, dünyada bin dokuz yüz yetmiş bir yılından itibaren, ülkemizde ise bin dokuz yüz yetmiş beş yılından itibaren kutlanmaktadır.